Adacığım neredesin? Allah Allah. Adacığım neredesin? Top havuzunda mısın?
Oh no!
Hayret, buraya saklanmamış arkadaşlar. Ada neredesin anneciğim? Bak çok hastayım, sesim de çıkmıyor. Bugün hastayım arkadaşlar, sesim çok kötü, kusura bakmayın. Ada neredesin? Allah Allah. Sanırım evin içinde de yok. Ada. Arkadaşlar kesin çadırında. Orada bir bebek görüyorum. Yakaladım. Aa, eyvah eyvah.
Oh no!
Cicio Belli uyuyormuş. Ama neyse neyse ses yapmayayım arkadaşlar. Uyanırsa şimdi çok ağlar. Ada da bana kızar. Sanırım Ada bu odada yok. Ya bir ağlama sesi geliyor sanki. Siz de duyuyor musunuz? Ay hangi bebek ağlıyor ki şimdi? Eyvah eyvah. Kızım neredesin? Ada bebeğini ağlıyor.
Oh no!
Ay ben bir çok ses yaptım. Yo, Gül ağlamıyor. Baby Alive sen mi ağlıyorsun? Hayır, Baby Alive de ağlamıyor. Kim ağlıyor ya şimdi? Aa, buradaki küçük Baby Alive ağlıyormuş. Ne oldu sana tatlım? Aa, mama yiyormuş galiba arkadaşlar. Ada mamasını yediriyormuş. Bir anda gitmiş galiba. Acaba susadı mı? Evet evet, mama yediğine göre kesin susamıştır. Ben su vereyim. E peki bunlardan hangisi Baby Alive'ın biberonu ki? Ay bu mu ki acaba ya? Yok bu Gül'ündü. E, bu mu ki acaba? Ama bu da biberon, bana suluk lazım. Aa işte kesin bu Baby Alive'ın suluğudur. İç bakalım Baby Alive. Sana su getirdim. İçi yanmış çocuğun resmen. Bebeğini de burada bırakıp gitmiş ya. İç bakalım, iç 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 iç. Afiyet olsun sana tatlım. Sanırım bir daha içmek istiyor. İç bakalım. İç bakalım, iç iç iç. Aferin sana. Oh şöyle güzel güzel. Su içsin çocuk. Ah, ah eyvah. Daha çok ağlamaya başladı.
Oh no!
Ay niye ağlıyorsun ki sen? Ne oldu? Eyvah arkadaşlar. Baby Alive'ın bezi bağlı değilmiş. Ben de su verdim. Altını ıslattı. Eyvah eyvah çiş yaptı. Ada bana çok kızacak ya. Baby Alive sen burada bekle. Ben Ada'yı bulup geliyorum, tamam mı? Ada acil durum var. Neredesin? Ada acil durum. Ada resmen acil durum diyorum. Sen yine saklandın mı? Ada oyun oynamanın vakti değil. Gerçekten bak bir şey söyleyeceğim sana. Ben çok kötü bir şey yaptım. Nerede bu kız ya? Arkadaşlar siz Ada'nın nerede olduğunu görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum ya. Ada. Arkadaşlar Ada bu odada saklandı diyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben hemen Ada'yı buluyorum. Kesin dolabın içinde. Bir, iki, üç.
Oh no!
Yakaladım. Aa, arkadaşlar Ada burada da yok.
Burada mısın? Ya burada da yok.
Oh no!
Ada neredesin? Allah Allah, nereye gitti bu kız?
Beni bulamazsın, beni bulamazsın.
Ah. Aa.
Kapının arkasındayım.
Arkadaşlar beni bulamazsın, kapının arkasındayım diyor. Ya kapının arkasında sandalye ve koltuk var. Bana şaka mı yapıyorsun? Ada bak bulurum seni, yakaladım. Aa, arkadaşlar siz Ada'yı gördünüz mü diyecektim.
<laughs>
İşte buradasın. Çık bakalım. Seni tavşan seni, oralara mı girdin saklanıyorsun?
Evet. Yaşasın, beni bulamadı.
Seni seni seni. Bulamadım tabii ki de. Hiç buraya saklanacağın aklıma bile gelmemişti Ada.
Aslında bir tane herkese bir yer var.
Ay bir tane daha bir yer var diyor, saklanacağım. Ya gittikçe zor yerlere saklanıyorsun Ada.
Tabii ki de sen yani.
Oraya mı saklanacaktın? Sakın oraya saklanma. Hadi gel gel Ada. Ada ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Koş içeride söyleyeceğim. Koş. Koş koş koş. Ay ben çok kötü bir şey yaptım Ada.
Ne yaptın anne?
Anneciğim bebeğini ağlıyordu. Ben de ona su verdim. Sanırım altında bezi yokmuş, altına çiş yaptı.
Eyvah, olamaz.
Oldu Ada, gerçekten altına şu anda çiş yaptı ya. Bir bak.
Bakayım.
Bak gördün mü, koltuğu ıslattı.
Uh-oh.
Her tarafı çiş olmuş.
Uh-oh, hastalanmış olabilir.
Gerçekten mi?
Evet. Arjen sen bana ıslık mendili getir. Ben de hastalanmadım.
Tamam.
Zaten hastayım.
Tamam, ben hemen ıslak mendil getiriyorum. Ada ıslak mendil ve peçete getirdim. Bence oyun alanına gidelim. Orada yumuşak yumuşak yatıralım da altını temizleyelim.
Tamam.
Koş koş koş. Aç bakalım kapıyı şöyle güzelce. Evet yatır bakalım Baby Alive'ı. Evet ay yazık. Önce ıslak mendille sil, sonra peçete ile.
Ay. Hı?
Evet.
İşte tertemiz oldun Elay.
Tertemiz oldum Baby Alive. Ha, şimdi bir de peçeteyle de kurula bakalım.
Elay'cığım.
Alive bebeği. Yazık ya, kıyamam. Ay ya da çok özür dilerim, susamıştır dedim.
Hı.
Meğersem altında bezi yokmuş. Ben su içince çişini yaptı.
Uh-oh.
Evet.
Bir daha suyun için mi, tamam mı?
Tamam tamam, sensiz ellemem.
Almıyorum. Eyvah, bezi yok.
Ay bezini almayı unutmuşuz. Ada, Ada ne yapıyorsun? <laughs> Çıkamadın oradan. Kapıdan çık, bez mi alacaksın? Çabuk gel, kapıdan çık da al.
Evet, bezi unuttum.
Çıkamadı arkadaşlar. Ayağında çorap olunca kaydı. Ada dolapta dolapta ben dolaba koymuştum bezini. Evet.
Bu dolapta mı?
Aşağıda, aşağı katta bezi. Bir tanesini al bakalım. Gel gel gel.
İşte. Yumuşak yumuşak.
Evet hadi bakalım bir an önce bezleyelim de.
Çok yumuşak.
Ay Ada oyun alanına da çiş yapacak. Acele et kızım.
Tamam tamam.
Hemen bezleyelim.
Kurumuş bile.
Evet. Heh, mavi cırt cırtlı olan kısmını buraya koyalım. Bezle bakalım şimdi.
Şimdi saçlarımı kapatalım.
Tamam, bacağın arasından geçir hemen bezini şöyle. Evet.
Ve işte oldu. Al bakalım seni tatlı şey.
İşte. Aferin.
Aa, tekrar ağlamaya başladı. Neden acaba?
Acaba neden ağlıyor?
Ay üşüttük mü bebeği Ada?
Bence üşütmüşüz.
Eyvah eyvah. Koy bakalım doktor çantasını getirelim. Bir ateşini ölçelim. Hala ağlıyor, yazık, kıyamam.
Çabuk doktor çantasını getir.
Çabuk çabuk gel birlikte getirelim. Koş bakalım doktor çantasını alalım. Burada burada Ada nereye gidiyorsun? İşte doktor çantası. Bütün oyuncaklarını buraya getirdik ya. Evet hadi bakalım.
Bak, bak.
Ada önce ateşini ölçelim. Aç bakalım çantayı.
İşte bu.
Evet, stetoskopu kulağına takmayı unutma ama.
Tamam.
Evet kulağına tak bakalım.
İlk önce ateş.
Ateş mi ölçeceğiz ilk önce? İyi tamam.
Hı? Eyvah çok ateşi var. Öksürüğünü dinleyeceğim.
Tamam, stetoskopu tak da öksürüğünü dinle o zaman.
Hı hı.
Evet.
Kulak.
Tamam.
Buradan mı?
Evet. Oradan tabii ki de.
Öksür bakalım.
Neyi var? Öksürüyor mu?
Öksürüyor. Ha.
Aa, şurup içirmeliyiz o zaman.
Çocuklar nerede anne?
E, kızım burada yok mu şurupları? Aa, sadece iğnesi var. Ama önce şurup içirmeliyiz iğneden önce.
Ee. Aha dolapta olabilir.
Mutfak dolabında, evet. Ay Ada dur, beni bekle, nereye gidiyorsun? Ya kızım beni bekle. Koştur koştur gitti yine arkadaşlar.
Bak.
Ağrı kesici, ateş düşürücü al da gel bakalım. Hadi bakalım, emzik emer mi ki? Sen emzik aldın ama.
Emzik kemer.
Tamam.
Emzik. Emzik istiyormuş.
Emzik mi istiyormuş? Allah Allah. Heh, içir bakalım şimdi şurubu.
İlk önce şurup karıştıralım.
Evet. İyice çalkalayalım, verelim şurubumuzu.
Ve
Tamam. Şimdi soğuk algınlığı da içirelim adacığım. Yazık ya. Ay Ada iğne yapacak mısın?
yapacağım tabii maalesef.
Eyvah eyvah çok ağlayacak ya, yazık. Sustu gibi oldu ama Ada. Ay Ada iğne yapmasak mı ya?
Bence yapalım yapalım.
Tamam iyi sen bilirsin. Arkadaşlar biz şimdi Baby Alive'a iğne yapacağız. Bakalım emzik oldu mu? Aa, ağzına doldu sanki emzik.
Aa, düşmüyor.
Heh, bak oldu oldu, evet düşmüyor ağzından. Bence çok iyi oldu. Hadi bir de şimdi iğne yapalım. Ben enjektörü hazırladım adacığım.
Teşekkürler.
Şöyle poposunu.
Ve içinde ilaç yok.
İlaç var var. Ben koydum ilaç. Şöyle poposu. Bacağından yapalım. Poposundan değil. Heh, bacağından. Bebekleri bacaktan yapılır. Ay çok ağlıyor yazık. Kıyamam. Hemen kucağımıza alalım.
Tamam gel bakalım bebek.
Ay ne yapalım? Ada susmuyor. Emziğini ver. Emziğini tekrar.
Ver bakalım.
Tak bakalım.
Bence salıncakta salıyorum anne, susmuyor.
Olabilir, bu çok iyi bir fikir.
Bebekler sonuçta salıncağı çok seviyor.
Evet, bebekler salıncakta susabilir arkadaşlar. Salla bakalım seni tatlı şey. Yavaş annem, yavaş düşmesin, yavaş. Aa evet.
Müzik kutusunu da açalım mı?
Arkadaşlar sustu. Evet, müzik kutusunu da aç bence. Ah, şimdi daha da çok mutlu oldu bak. Gülücükler atmaya başladı. Evet, çok güzel. Aferin, aferin sana adacığım.
Biraz da kaydıraktan kayalım mı?
Olur, biraz da kaydıraktan kayın. Artık oyun saati ateşi düştüğüne göre. Ama merdivenden çıkın da bak buradan düşüyorsun sonra. Hadi bakalım. Şimdi Ada ve Baby Alive bu kaydıraktan kayacak arkadaşlar. Sakın kucağından bırakma, birlikte kayın.
Kaydırak çünkü çok Tamam.
Ve işte böyle.
Yaşasın, bir daha, bir daha.
Hadi bir daha kayın bakalım. Hadi kayın bakalım. Ama bu son, hadi. Sonra ağlar bak yine hasta ya anneciğim. İşte böyle. Adacığım hazır oraya oturmuşken salıncakta salladık, kaydırakta kaydırdık. Ben biberonun mamasını getireyim. Bak sen ne yap biliyor musun Ada?
Tamam. Ne yapayım?
Bak sen bu yastıkta ayağını da salla Baby Alive'ı. Evet, sırtını buraya yaslayabilirsin kızım. Heh.
Tamam.
Sen yaslan. <laughs> Oyuncaklar da var Ada, oyuncaklarla da uyanınca oynasın, tamam mı?
Tamam.
Ben ilaçlarımızı toplayayım arkadaşlar. Şöyle gerekli müdahaleleri yaptığımıza göre doktor çantamızı kapatabiliriz bence.
Çok çabuk uyudu.
Evet, dur mamasını da getireceğim. Mamasını getireyim de içir, tamam mı?
Aa, tamam. Ee,
Sanırım bu. Evet. İşte maması, sütünü de çalkalayalım.
aa bana geliyor.
Ada sütünü hazırlamıştım zaten.
Bana geliyor.
İçirebilirsin. Sana mı geliyor?
Evet.
Ay çok tatlı. Ama Ada hadi mamasını verelim. Bak yine ağlar sonra.
Yaramaz kız.
Heh.
Bana gelme.
Gel bakalım, yat bakalım Baby Alive. Bak şöyle yatıralım.
<laughs>
Heh, yastığa koyalım, boğazına kaçmasın, tamam mı? İç bakalım Baby Alive mamanı. Aa, hepsini bitirmek üzere Ada.
Evet, bitirdi.
Mamasını bitirmeden uyumasın. Pış pış anneciğim.
Dandini dandini destana, dandini dandini destana, danana bir postana, kovoştancı danayı.
Aa, dandini dandini söylüyor.